E, söz vermeyi uygun gördüm. Şimdi abi şöyle başlayalım isterseniz. Şimdi İslamcılık denen şey, her ne kadar ben bir şey söyledim ama e, şuradan ortaya çıkmıştır, şöyle başlamıştır dedim. Tabii herkesin kendine göre bir bakış açısı var. Sizce İslamcılığın ortaya çıkış nedenleri nedir? Ee, önce buraya bir e, temas edelim. Ondan sonra İslamcılığın, yani şimdi sorumun üç ayağı var. Üç ayağını nasıl cevaplandırırsın orasını bilemem. Ama e, artık o sizin takdiriniz. İslamcılığın sorunları nedir bugün? Bu iki noktadan geçmişe doğru bakarsak İslamcılık nereye gidiyor? İyi bir yere gidiyor mu? Söz sizde, buyurun.
Evet, teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. Değerli kardeşim Mustafa Bey, bin dokuz yüz yetmiş beşlerde galiba değil mi? Başlayan bir dostluğumuz. Gerçekten kendisi soy ismiyle müsemma birisi. Ama insanlar, ben İzmir'e panele girirken gerçekten heyecan duyduğumu söyleyebilirim. Bir nostalji. Ben bu fakülteden mezun oldum. Ve yirmi yirmi beş yıldan beri de bu fakülteye hiç uğramadım. Ve dolayısıyla böyle bir süreçte İslamcılığı burada konuşmak gerçekten zor bir zanaat. Ama öncelikle değerli dostları hepinizi saygıyla selamlıyorum. Gerçekten İzmir gibi bir şehirde İslamcılık konusunu konuşmak, tartışmak, özellikle de dokuz Eylül Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'nde bunu gerçekleştirmek benim için zor. Zorluğu ne şehrin dokusundan, ne revnaklı bir şehir oluşundan değil, İzmir'in benim şehirlerimden birisi oluşundan kaynaklanıyor. Ayrıca üniversitenin ve bu fakültenin benim yüksek öğrenimi tamamladığım bir fakülte olmasından kaynaklanıyor. Evet, adı Arap Deresi olan bu vadide on dört senem geçti. İmam Hatip Lisesi'nin de İlahiyat Fakültesini ben burada bitirdim. Dolayısıyla hatıraların kurutulmuş gül yapraklarını çağrıştırdığını düşündüğümüzde bu şehir ve bu mekan bir mıknatıs gibi kendisini çekip beni cezbediyor. Tabii hatıraların kıskacından kurtulup bir an önce katılımcıların sabrını zorlamadan sadede gelmem gerekiyor. Fakat konu İzmir, İlahiyat Fakültesi ve İslamcılık olunca hoşgörünüze sığınarak bir hatıramı aktarmadan geçemeyeceğim. Bugünlerde malumunuz on iki Eylül ihtilali ve ihtilalciler sorgulanıyor. Ben de bir İslamcı olarak bin dokuz yüz yetmiş yedi bin dokuz yüz seksenli yıllar arasında aktif olarak İzmir Milli Türk Talebe Birliği'nde, özellikle de İzmir Akıncılar Derneği'nin her kademesinde görev yaptım.
Ve on iki Eylül ihtilali olduğu gün İzmir Şirinyer'de baba evindeydim. Ailem Konya'ya gitmişti. İsmimizin öne çıkmasından dolayı gözaltına alınacağımı bekliyordum. Bu beklentilerim boşuna değilmiş. İhtilalin olduğu o gün ikinden sonra üç cemse sokağın başında göründü. Heyecanlansam da yapacak bir şey yoktu. Cemseler bizim evin önünde durdu. Askerler silahlarını çekmiş vaziyette cemselerden atlayıp hızla merdivenleri tırmanıp kıpırdama şeklinde konut verdiler. Ellerini kaldır, sırtını dön, kısa bir arama ve kollarıma girip cemseye bindirdiler. İşte benim on iki Eylül serüvenim böyle başladı. İzmir'de, Çankaya'da bulunan İzmir Emniyet Müdürlüğü'nde siyasi şubede gözlerimiz bağlı, dördüncü katta bir tuvalette beş altı metrelik bir yerde yirmi sekiz otuz kişi Eylül ayının son günlerine kadar misafir edildik. Siyasi şubede bizi misafir edenler, doğrusu misafirperverlikte pek âlicenaptılar. Şimdi düşünüyorum da herhalde demirsiz bir pencere görsem hiç durmaz kendimi aşağı atardım. Bu hadiseyi anlatmamın ilginç bir tarafı burada. Fakülteye kaydımın son günü değerli dostum Hüseyin Avni Bey ile birlikte saat on altıya doğru serbest bıraktılar. O gün okula kaydın son günüydü. Bir taksi tutup eve vardım. Annem ne yapacağını bir şaşırmış bir vaziyette sarıldı. Ellerini öptüm ve televizyonun üstünden bir zarf var deyip vermesini rica ettim. Okula kayıt evraklarımı hazırlamıştım. Zarfı aldım ve beni bekleyen taksiye binip doğruca bu okula geldim. Evraklarımı uzattım. Bir evrak eksik olması olsa da hiç itiraz etmediler. Gözaltında bir saat önce bırakıldığımı söylediğimde mazeretimi kabul ettiler. Tabii sadece iş bununla bitmedi. Dört sene biz bu süreçten sonra kendimizi gelemedik ve sürekli takip edildik. Sadece ben değil, eşim ve ailem hep birlikte bu takibata maruz kaldık. Biliyorum, yeter artık bir an önce konuya gir diyeceğinizi biliyorum. Mustafa Bey de öyle diyor. Efendim İslamcılık, İslamcılığın tevarüsü, arka planları neler? Osmanlı Devleti on altıncı yüzyılda ihtişamının zirvesine çıkmasına rağmen izleri aynı yüzyılda tez. Abdülhamid'in amcası olan Sultan Aziz'in öldürül-, feci şekilde öldürülmesi, arkasından kardeşi beşinci Murad'ın doksan üç gün sonra tahttan indirilmesi ve kardeşi beşinci Murad'ın bir entelektüel olarak her gün Abdülhamid'e gelip ben bugün Namık Kemal'le görüştüm, ben bugün Ali Suavi ile görüştüm şeklinde Abdülhamid'e hava atması ve sonunda bu aydınların, bu aydınların alaşağı etmesi karşısında abisiyle ilgili yazdıkları Abdülhamid'in aydınlara karşı bir ön yargı oluşturdu. Diğer taraftan Abdülhamid'le ilgili veham boyutu da düşündürücüdür. Ve bu süreç içerisinde bin dokuz yüz sekiz yılına kadar İslamcılar görüşlerini, fikirlerini serdetme imkanı bulamadılar. Ve bin dokuz yüz sekizde ikinci Meşrutiyet'in ilanından sonra basında patlama sözcüğüyle ifade edebileceğimiz üç yüz altmıştan fazla gazete çıktı. Ve bunlardan en önemlisi, en önemlileri Sırat-ı Müstakim, Beyanül Hak, Mahzen, Mahfel gibi dergilerdi. Ve İslamcılar, o dönemdeki İslamcılar bu süreçte Sırat-ı Müstakim mecmuasında bir araya geldiler. Ama bunlara baktığımız zaman Mehmet Akif'in çok ciddi bir şekilde Abdülhamid'e muhalif olduğunu görüyoruz. Bediüzzaman Said Nursi'nin yine muhalif olduğunu, Babanzade Ahmet Naim'in, Elmalı Hamdi Hazır'ın, Yazır'ın muhalif olduğunu görüyoruz. Hatta belki bu noktadan hareketle, yani bu panel noktasında söyleyebilirim. Bu saydığımız aydınların vefatları, geçirdiği serüvenler pek hoş olmamıştır. Acaba onlara hamletmek mümkün mü sorusu burada öne çıkmaktadır. Söz gelimi Bediüzzaman Said Nursi'nin bin dokuz yüz yirmi üçten sonraki serüveni, söz gelimi Mehmet Akif'in bin dokuz yüz yirmi beşten sonra Mısır yılları, söz gelimi Elmalı Hamdi Yazır'ın on yedi sene evinden dışarıya çıkmayışı, yine söz gelimi Babanzade Ahmet Naim'in dünya çapındaki profesörün sabah namazında dört kişi şey var, cena-, şey var, vefat edip cenazesinin kaldırılmaları, acaba Abdülhamid'le olan bağlantı, bağlantısıyla bir alakası var mı diye düşünülebilir. Ama hamletmek doğrusu pek, e, yerinde olmaz. Bu süreçte İslamcılar bin dokuz yüz sekizden sonra Sırat-ı Müstakim mecmuasında çıkarmaya başladılar. Ve gerçekten o süreç içerisinde İslam coğrafyasına baktığımız zaman Sırat-ı Müstakim'in yazarlarının İslam coğrafyasından pek çok yere gidip Babanzade Ahmet Naim'den başlayarak orada belli bir süre kalıp oradan haberler taşıdığını biliyoruz. Ama o çöküş sürecine baktığımızda artık Osmanlı miadını doldurmak üzereydi. Ve bu süreçte paşaların, ki o noktada biliyorsunuz Sultan Reşat var ve Sultan Reşat'ın en büyük kaygısı, ki ben şu an padişahların yaşadığı bir yerde çalışıyorum, en büyük kaygısı veya en büyük şey var, şikayeti paşaların kendisine soru sormamasıydı. Bu süreç içerisinde Sırat-ı Müstakim Mecmuası bin dokuz yüz on iki yılına kadar Ebu Lulel Mardin, Eşref Edip, Mehmet Akif, Babanzade Ahmet Naim'le birlikte İzmirli İsmail Hakkı oraya kadar yürüdüler. bin dokuz yüz on iki yılında Sırat-ı Müstakim'in ismi Sebül Reşad'a tahvil edildi ve bin dokuz yüz yirmi beş yılına kadar bu serüven sürdü. Bu serüven içerisinde gerçekten İslamcılar çöken devlete karşı, çöken devlette İslam'ın bir çözüm yolunu olduğunu göstermeye çalıştılar. Bu noktada ben İslamcılığı bir refleks, bir duruş, bir siper, bir mevzi olarak değerlendiriyorum. Dolayısıyla bin dokuz yüz yirmi beşe kadar İslamcıların bu çabaları Osmanlı'nın bekasını sağlama amacına matuftu. Hatta ve hatta o dönem içerisinde Batıcıları da, o dönem içerisinde Türkçüleri de Osmanlı'nın bekası noktasında ciddi çabaları olma noktasında gayret gösterdiklerini söyleyebiliriz. Ama çözülme süreci biliyorsunuz, milli mücadele yıllarında bin dokuz yüz yirmi üç yılında Sona erdi. Bu süreçte inşallah ikinci dönem ben ikinci bölümde ele alacağım ama sadece şunu söyleyeyim. İslamcılar o dönem içerisinde ne konuştuklarını biliyorlardı, ne yaptıklarını biliyorlardı. bin dokuz yüz yirmi bir yılının sonunda İzmir olduğu için söyleyebilirim rahatlıkla, Hüseyin Avni Ulaş, Mehmet Akif ben tek dostum dediği birisi, Akif ile Hüseyin Avni Ulaş bir odada oturuyorlar. Zaferin kazanılacağından hiç şüpheleri yoktur, milli mücadelenin. Ama zafer sonrasında da hiçbir beklentileri yoktur. Ben şimdi burada noktalayayım isterseniz.
Peki e, Fahrettin abi.